Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da izlenmenizi nasıl 1000 izlenmenin üstüne çıkarabileceğinizi göstereceğim. Ben videolarımı nasıl 1000 izlettim size onu göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben videomu nasıl 30.000 izlettim diye bir video yükledim dün kanala. Şöyle göstereyim bir. 21 saat önce videomu nasıl 30.000 izlettim diye bir video paylaşmışım. İsterseniz o videoya da gidip hemen onu da izleyebilirsiniz. Ben orada bir yorum görmüştüm. Yorumda şey yazıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi biz daha işte abonemiz az, hani 1000 abone değiliz gibisinden herhalde. Videomuz o kadar izlenmez. Ne yapmalıyız diye bir soru gelmişti. Ben de 1000 izlenen videolarımdan size örnek vermek istedim. İki tane benim 1000 izlenen videom var. 1000 üstü izlenen videom var. Sizlere bunlar hakkında bir iki taktik, bilgi gibi bir şeyler vereceğim. Siz de bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Çünkü oyun videolarının yanında arada bir böyle gördüğünüz gibi bilgilendirici eğitim videoları da geliyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey like atmanız, abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterlidir. Şimdi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi şöyle ana sayfaya gel dediğim zaman burada yüklenen popüler videolar arasında Azer Kurtuluş bozar mı sandın acılar diye 1,3 bin, İninal e-posta şifre telefon numarası değiştirme PC Mobil diye bir videom var. 1,3 bin izlenmiş. İkisi de 3 ay önce paylaşılmış bir video. Şimdi sizlere vereceğim bu iki taktikle, yani iki değil de birkaç taktikle bu iki videomu nasıl 1000 izlettiğimi göreceksiniz. Gayet basit olduğunu anlayacaksınız zaten. Bildiğiniz gibi ben bu videoda demiştim, son dakika videosu olmasına çok dikkat edin. Yani mesela haber konusu olacak bir şey vardır. Onu hemen mesela o iş bittikten sonra ilk paylaşan kişinin siz olması lazım. Aynı şeyler bunun için de geçerli. Onu da söyleyeyim. Yani son dakika olmasına çok çok dikkat edin, önem gösterin diye demem lazım. Şimdi mesela şu videomdan örnek vereyim. Azer Kurtuluş bozar mı sandın acılar. Şimdi sizlere bunu söylemem gerekirse arkadaşlar. Bu videom biraz kısa, gördüğünüz gibi 1.20 dakika, yani 1 dakika 20 saniye. Analizlerine girecek olursak arkadaşlar, yani bu videom sizlere şöyle açıklamam gerekiyorsa eğer arkadaşlar, filmlerdeki mesela atıyorum mesela racon sahneleri veya nasıl diyeyim işte müzik, özellikle de müzik sahnelerini mutlaka paylaşın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir Ben burada bir kesitini sadece paylaştım. Yani bir racon sahnesini paylaştım. 1,3 bin izlenmiş. Bence gayet iyi bir izlenme. 1,3 bin. Yani ben o 30 bin izlenen videom bakmayın, yani bir patlama oldu da 30 bin izlendi. Yoksa 1,3 bin benim kanal ortalamasına göre çok çok iyi bir izlenme. 24 tane de like almış, zaten analizlerini gösterdim. Dediğim gibi ilk taktik haber diyorum. Film kesitlerini paylaşın. Bir de mesela filmlerde geçen müzikleri paylaşabiliyorsanız telif hakkı almadan onları remix şarkıya çevirerek paylaşırsanız bence gayet güzel bir izlenme alabileceğinizi düşünüyorum. Ben de o remix işine başlayacağım. Yani mesela dizilerdeki müzikleri alıp onları remix haline getirip paylaşacağım. En kısa zamanda o işe de başlayacağım. Çünkü izlenmeleri gayet iyi. Mesela şöyle bir bakalım. Dizi müziği yazalım bir. Mesela bakın, ilk öğretmen diye bir film var. Gördüğünüz gibi daha 3 gün önce yayınlanmış. Bakın 110 bin izlenmesi var sadece bunun. 20 bin var 19 saat önce paylaşılan Zümrüdü Anka filminin. Mesela Zümrüdü Anka yine dizi filminin, Ender Balkır'ın yani Ruhumda Sızı şarkısını, Yüce Dağ Başında Yanar Bir Işık şarkısı gördüğünüz gibi gayet fazla izlenmeleri var. 90 bin olsun, ne bileyim işte milyonlar olsun falan filan. Bunları da remix yaparak paylaşabilirsiniz. Çünkü remix yapmazsanız telif hakkı durumu olabilir. Telif hakkına takılabilirsiniz. Şimdi sizlere vereceğim ikinci taktik ise arkadaşlar nedir, nasıl yapılır gibi videolar paylaşmanız. Yani mesela benim burada paylaştığım, bakın daha doğru düzgün bir thumbnail'i bile olmadığı halde bu videom 1323 görüntülenmede şu an ve her günde en az 5-10 görüntülenme alıyor arkadaşlar, size öyle söyleyeyim. Her ay en az 200 görüntülenme falan aldığını söyleyebilirim. Günde zaten 5-10 arasında bir görüntülenme alıyor arkadaşlar. Mesela İnnal zaten bayağı bir aratılan bir şey. Mesela İnnal yazdığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi mesela bakın 188 bin görüntülenme, 77 bin görüntülenme, 2000 görüntülenme, 73 görüntülenme, 57 bin görüntülenme. Görüyorsunuz zaten bunları. Mesela İninal şey yazalım, şifre değiştirme. Pardon, e-posta değiştirme bir yazalım. Benim video çıkacak mı bakalım.
İnnal e-posta değiştirme yazdık. Gördüğünüz gibi benim video ikinci sırada hemen çıktı. İnnal e-posta şifre telefon numarası değiştirme diye hemen ikinci sırada çıktı. Yani nedir, nasıl yapılır başlığı altında attığınız videolarda gayet güzel bir izlenme alabileceğinden emin olun arkadaşlar. Analizler kısmına girince bu video diğerine göre biraz daha uzun. Mesela bakın sadece 30 tane yorum almış ki yorum aldığı zaman videolarınızın önerilenler kısmına çıkma olasılığı daha da yükseliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16,6 saat izlenmiş. Bu videonun 1,3 binde görüntülenmesi var ve her geçen günde artıyor. Çünkü bu tarzdan bir video mesela durmaz, yani sürekli izlenir. Bir kişi innal alır diyelim. İnnal'in e-postasını değiştirmek ister veya bir arkadaşından alır, onun e-postasını değiştirmek ister. Gelip direkt YouTube'a yazacağı ilk şey innal e-posta şifre değiştirme. Direkt benim video karşıma çıkacak. Ki zaten 70-80 milyon kişi içerisinden, yani insan içerisinden en fazla yani bir 10 bin 20 bin bir izlenme elde edersiniz. Ki bu tarzdan videolardan çok fazla olmasına rağmen benim videom yine 1,3 bin izlenmiş. Bence gayet iyi bir izlenme. Sizlere nedir, nasıl yapılırdan kastım şu arkadaşlar. Mesela atıyorum mesela ekmek nasıl yapılır gibi bir video çektiğiniz zaman o video size her gün izlenme getirir. Çünkü şöyle diyeyim, mesela ekmek yapmayı bilmeyen bir kişi direkt YouTube'a girip yazacağı ilk şey ekmek nasıl yapılır veya çorba nasıl yapılır veya ne bileyim işte bilgisayardaki işte şu arıza gibi bir şey YouTube'a yüklerseniz de gayet iyi izleneceğinden adım gibi eminim. Mesela bu benim yüklediğim ininal'de nedir, nasıl yapılır kategorisine giriyor arkadaşlar. Çünkü neden? Mesela ininal şifresi nasıl değiştirilir? Veya mesela bakın size kısa bir örnek göstereyim. Hızlı yazdım bir dakika. Ekmek nasıl yapılır? Gördüğünüz gibi zaten ekmek <laughs> yazınca mesela bakın 657 bin. Zaten yemek videolarının izlenmesi çok müthiş bir derecede fazla. Gördüğünüz gibi 657 bin, 520 bin, 180 bin, 360 bin, 520 bin, 250 bin, 8,5 milyon, milyon gerçekten 8,5 milyon, 670 bin, 1,5 milyon, 126 bin, 432 bin, 432 bin. Mesela şu tarzdan bir video. En kolay pasta yapımı diye Şöyle bakın, arattığımız zaman sadece iki malzemeyle kolay pasta tarifi diye bir şey var. 2,7 milyon. En kolay pasta var 5,3 milyon. 66 bin, 3,1 milyon, 100 bin, 2 milyon, 3 milyon, 770 bin, 5,3 bin, 632 bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar izlenmeler çok uçuk rakamlar. Yani bunlar gördüğünüz gibi kanıtlı yemek videoları, nedir nasıl yapılır videolar, film kesitleri, film müzikleri, film animasyonları, racon sahneleri gibi bu tarzdan videolar çok fazla size izlenme getirebileceğinden adım gibi eminim. Yani ben yemek videosu yapmadığım için yemek videosu da haliyle çekmiyorum arkadaşlar. Başkasından alıp yüklemek de güzel olmadığı için ben de onu yapmıyorum. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Verdiğim bu taktikleri eğer anlamadıysanız başa sarıp bir daha izleyin. Ve lütfen arkadaşlar bu videoyu bütün arkadaşlarınızla, bütün dostlarınızla, Facebook gruplarında, Instagram gruplarında, orada şurada paylaşın ki herkes izlenmelerini arttırsın. Herkes çok kolay bir şekilde YouTube'daki para kazanmayı açsın. Ve herkes para kazanma artık başlasın. Sizden tek isteğim bu videoyu bütün arkadaşlarınızla paylaşmak.